Bu bölümümüzde oyuncumuzun haricinde hareketli nesneler oluşturacağız. Bu hareketli nesnelere oyuncumuz değdiği zaman ölecek. Oyuncumuz öldüğü zaman tekrar kontrol noktalarında oyuna giriş yapacak. Aynı zamanda oyuncumuz bu hareketli nesnelerin üzerine zıpladığı zaman da hareketli nesnenin ölmesini sağlayacağız. Şimdi bu çalışmamızı yapmamız için oyunumuza nesne ekleyeceğiz. Bu hareketli nesne için bir nesne ekle diyoruz. Daha sonra hareketli nesne bölümünü seçiyoruz. Animasyon ekle diyoruz. Ekle diyoruz. Daha önce indirmiş olduğumuz oyuna giriş yapıyoruz ve oradan sinek resimlerini seçmemiz gerekiyor. Burada bulunan bütün resimleri seçiyoruz. Aç diyoruz. Tamam diyoruz. Buradan nesnemizin adını değiştiriyoruz. Sinek ismini veriyoruz. Daha sonra da döngü olmasını istiyoruz. Böylelikle sineğimiz sürekli uçuyormuş gibi olacak. Daha sonra davranışlar kısmına geliyoruz. Yeni bir davranış ekle diyoruz. Alt taraftaki hareket bölümünü seçiyoruz. Eğer sizde burası yoksa yeni davranış ara bölümünden bulabilirsiniz. Daha önce kullandığımız için zaten burada yer almakta. Seçiyoruz. Daha sonra da sineğimizin yatay olarak hareket etmesini istemiyoruz. Buraya 0 yazıyoruz. Sineğimiz dikey olarak hareket edeceği için dikey bölümüne 50 yapıyoruz. Sineğimizin dikey hızını 300 olarak durdurabiliriz. Siz de kendinize göre bu sayıları ayarlayabilirsiniz. Daha sonra tekrar yeni bir davranış ekle diyoruz. Yeni davranışlarda ara bölümüne geliyoruz. Arama bölümüne bu şekilde yazdığımız zaman nesneyi sallamakla ilgili bir davranış karşımıza geliyor. Burayı seçiyoruz. Projeye yükle diyoruz. Daha sonra da buradan seçiyoruz. Böylece oyunumuzda sineğin sallanmasını sağlayacağız. Sineğimizi öldürdüğümüz zaman sineğimiz aşağı doğru gidecek. Tabi sallanarak aşağı doğru inecek. Şimdi değişkenler kısmına geliyoruz. Değişken oluşturma bölümüne tıklıyoruz. Burada bulunan değişkenin adını değiştiriyoruz. İlk değişkenimizin adı ölü şeklinde olacak. Sineğimizin öldüğünü bu değişken sayesinde anlayacağız. Eğer sineğimiz ölürse aşağı doğru hareket edecek. Ölmezse de sürekli olarak ekranda uçacak. Tekrar bir değişken daha oluşturuyoruz. Bu değişkenimizin adına düşen ismini veriyoruz. Sineğimiz öldüğü zaman düşme olayının gerçekleşmesi gerekiyor. O yüzden de bu değişken sayesinde sineğimizin düşüp düşmediğini anlamış olacağız. Sineğimizle ilgili bütün özellikler bunlar. Şimdi uygula diyoruz. Ekranımızda uygun bir yere sineğimizi yerleştirmemiz gerekiyor. Buradan sineğimizi seçiyoruz. Örneğin buraya alalım. Örnek olması açısından şimdi bir tane sinek kullanacağım. Daha sonra sineklerin sayısını arttıracağız. Kodlama bölümüne geçiyoruz. Burada yeni bir bölüm oluşturacağım. Grubumuzu seçiyoruz. İsmini sinek diyoruz. Burada birkaç tane bölüm oluşturacağız. O yüzden bir açıklama yapalım. Sağa doğru alıyoruz. Oyuncuyla çarpışma diyoruz. Buraya öncelikle oyuncumuzla sineğin çarpışma kodlarını yazacağız. O yüzden oyuncuyla çarpışma bölümü oluşturdum. Yeni etkinlik ekle diyorum. Buradan sağ alıyorum. Daha sonra koşul ekle diyorum. Oyuncumuzu seçiyoruz. Daha sonra çarpışma kodunu alıyoruz. Buradan sineğimizi seçiyoruz. Tamam diyoruz. Sineğimize çarpıştığımız zaman iki tane durum söz konusu. Oyuncumuz sineğe yukarıdan çarparsa sineğin ölmesi gerekiyor. Yukarıdan değil de başka bir yerden sineğe çarparsa o zaman da oyuncumuzun ölmesi gerekiyor. Bu iki durumu ayrı ayrı incelememiz gerekiyor. Tabi bu ikisinde de çarpışma olduğu için buranın içine kodlar yazmam gerekiyor. Yeni etkinlik ekle diyoruz ve bu şekilde içeriye kodlarımızı alıyoruz. Buraya tekrar bir açıklama yapalım.
Oyuncu düşerken sinek nesnesine çarparsa diyelim. Daha sonra koşul ekle diyoruz. Oyuncumuza geliyoruz. Buradan düşüyor bölümünü seçiyoruz. Daha sonra tamam diyoruz. Tabii bu düşme hareketini yaparken sineğimizle ilgili değişkenleri de değiştirmemiz gerekiyor. Burada sineğin ölü olup olmadığını anlamamız gerekiyor. O yüzden değişkenlerden yararlanacağız. Buradaki bölüme koşul ekle diyerek ilk değişkenimizin değerini sorgulayalım. Buradan sineğimize giriyoruz. Değişkenler bölümüne geçiyoruz. Daha sonra da mantıksal değişkenlere geliyoruz. Daha sonra da ölü isimli değişkeni seçiyoruz ve yanlış diyoruz. Tamam diyoruz. Yani oyuncumuz düşerken sineğimiz ölü değilse şeklinde bir kod oluştu. Bu durumda eylem ekleyeceğiz. Yani sineğimiz şu an canlı ve sineğimize üstten vuruyoruz. O kodları buraya yazacağız. Tekrar sinek nesnesine giriyoruz ve değişkenlere geliyoruz. Buradan düşen bölümü seçiyoruz. Sineğimiz öldüğü için düşmesi gerekiyor. Buradan doğru diyoruz ve tamam diyoruz. Daha sonra sineğimizin üzerine değdiğimiz zaman oyuncumuzun zıplaması gerekiyor. Böylelikle daha güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Bunun için eylem ekle diyoruz. Oyuncumuzu seçiyoruz. Burada tekrar atlamaya izin ver bloğu var. Onu seçiyoruz. Tamam diyoruz. Yalnız bu blok yeterli değil. Atlamaya izin verdik. Şimdi atlaması gerekiyor. Onun için tekrar oyuncumuza geliyoruz. Buradan atlama tuşuna basma simülasyonu var. Orayı seçiyoruz ve tamam diyoruz. Sineğin üzerine bastığı zaman zıplayacaktır. Ön izlemeye bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde zıplıyor. Daha sonra burada sineğimize çarptığımız için bir ses çıkması gerekiyor. Eylem ekle diyoruz. Diğer eylemlerden ses bölümünü seçiyoruz. Bir dosya seçim bölümünden buradaki sesi seçiyoruz. Aç diyoruz. Daha sonra tamam diyoruz. Aynı zamanda da sineğimizin bu esnada durması gerekiyor. Şu an hareket halinde. Eylem ekle diyoruz. Sineğimize giriyoruz. Sineğimiz yukarıdan aşağı hareket ettiği için o hızını sıfırlayacağız. Orada durmasını sağlayacağız. Buradan değer olarak 0 giriyoruz ve tamam diyoruz. Son olarak da sineğimizin öldüğünü ifade etmemiz gerekiyor. Değişkenler bölümüne geliyoruz. Daha sonra da ölü kısmını doğru yapıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi sineğimize tekrar bakalım. Görmüş olduğunuz gibi durdu. Şimdi sineğimizin düşme hareketini yapmamız gerekiyor. Bunun için tekrar yorum kısmı ekleyelim. Düşme hareketi diyelim. Daha sonra biraz sağa alalım. Daha sonra yeni etkinlik ekle diyorum ve içine alıyorum. Biraz önce sineğimizin ölü değişkenini doğru demiştim. Şimdi aynı değişkeni buraya yazacağım. Böyle bir durumda ne olacağını eylem olarak ekleyeceğim. Koşul ekle bölümüne giriyoruz. Sineğimizin içine girdik. Değişkenlere geliyoruz. Ölü değişkenimizi seçiyoruz ve doğru bölümünü aldıktan sonra tamam diyoruz. Böyle bir durumda sineğimizin aşağı doğru inmesi gerekiyor. Tabi inerken de sallanarak indireceğiz. Sineğimizi oluştururken ilgili davranışı eklemiştik. Yeni etkinlik ekle diyoruz. Daha sonra buranın içine yerleştireceğiz. Tabi bu olayı bir kez tetikleyeceğiz. O yüzden koşul ekle diyoruz.
Bir kez tetikle diyelim. Daha sonra da davranışımıza gelelim. Sineğimizi seçiyoruz. Buradan sallanma bölümünü seçiyoruz. Daha sonra buraya değerleri yazmamız gerekiyor. Sizler de kendinize göre bu değerleri değiştirebilirsiniz. En yukarıya sallanma süresini yazdık. Daha sonra X ve Y konumuzun piksel cinsinden değerlerini 0 yaptık. Orası bize lazım değil. Daha sonra da sallanma derecesini 30 olarak ayarladık. Sallanırken de 0.3 saniye bu şekilde değer belirledik. Son olarak da burayı evet dememiz gerekiyor. Yani durana kadar sallanmanın devam etmesi gerekiyor. Aşağı inerken bu sallanma hareketi sürekli devam edecek. Tamam diyoruz. Daha sonra da buraya bir bölüm daha ekleyeceğiz. Eylem ekle diyoruz. Sineğimizi seçiyoruz. Daha sonra buradan Y pozisyonunu seçiyoruz. Sineğimizin yukarıdan aşağıya doğru hareket etmesini istiyoruz. Yani aşağı doğru hareket edecek. Böylelikle ölmüş gibi olacak. O yüzden bu bölümü seçtik. Daha sonra değer kısmına geliyoruz ve oraya kod yazacağız. Şu şekilde kodumuzu yazıyoruz. Buraya öncelikle sineğimizin ismini yazıyoruz. Yani nesnemizin adını yazacağız. Bu nesnemizin dikdörtgen hareket şeklinde ilerlemesi gerekiyor. O yüzden bu kodu seçtik. Dikey olarak hareket edeceği için sineğimiz buradan Y bölümünü seçiyoruz. Yani sineğimiz yukarıdan aşağı doğru inecektir. Tabi Y değerini de arttırmamız gerekiyor. O yüzden toplama işlemi yapacağız. Eğer toplama işlemi yapmazsak sineğimiz olduğu yerde duracaktır. Daha sonra 150 çarpı diyoruz. Time delta diyoruz. Burada time delta yani zaman deltası kullanmamızın nedeni de her bilgisayarın oyun hızı farklı olabilir. Örneğin bazı bilgisayarlarda 25 kare hızında oyun oynanabiliyor. Bazı bilgisayarlarda 60 kare. Tabi GDevelop programımızda bu kare hızını tutarlı tutmaya çalışıyor. Bazı durumlarda bu işlemler tutarsız olabiliyor. Bunun önüne geçmek için bu kodu kullanacağız. Yani burada bulunan kod sayesinde sineğimizin düşerken kare hızı farklı şekillerde çalışabilecek. O yüzden sıkıntı çıkmayacak. Kodumuzu yazdık. Şimdi tamam diyoruz. Ön izlemeye bakalım. Şimdi sineğimizin üzerine zıplayacağız. Görmüş olduğunuz gibi sineğimiz aşağı doğru indi. Yalnız sineğimiz kaybolmadı. Alt tarafta bir yere geldiği zaman da kaybolmasını sağlayacağız. Yani sineğimizin ölmesini sağlayacağız. Koşul ekle diyoruz. Buradan sineğimizi seçiyoruz. Buradan Y eksenini seçeceğiz. Yukarıdan aşağıya doğru sineğimiz indiği için Y pozisyonu artarak gidiyor. Buradan operatör olarak büyüktür'ü seçiyoruz. Daha sonra da 540 alıyoruz. Yani 540'tan büyük olduğu zaman sineğimiz yok olacak. Tamam diyoruz. Ekranımıza gelmiş olduğumuz zaman burada 540 değeri yaklaşık şurada bir yerde sahnenin içinde oluyor. Sol alta baktığımız zaman da burada sayıları görmektesiniz. Şu an 900'lerde. Mouse'umu ekranın içine getirdiğim zaman da 540 değerlerini burada görmekteyiz. Yani bulutların orada bir yerde sinek yok olacaktır. Tabii şimdi sineği silme kodu yapacağız. Eylem ekliyoruz. Sineğimizi seçiyoruz ve silme bölümünü alıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi ön izleme yapalım.
Görmüş olduğumuz sineğimiz yok oldu. Şimdi de oyuncumuzun sineğe çarptığı zaman oyuncumuzun ölmesini yapacağız. Bunun için tekrar bir yorum satırı getirelim. Daha sonra da şuraya ekleyelim. Burada oyuncu düşmeden fly nesnesine çarparsa diyelim. Buradan yeni etkinlik ekle diyoruz. Aynı hizaya getiriyoruz. Dikkat ederseniz yukarıda oyuncumuzla sineğimizin çarpışma mevcuttur demiştik. İçine de oyuncu düşerken çarparsa, bir de düşmeden çarparsa bölümü yaptık. Böylelikle iki farklı durumu denetlemiş olacağız. Şimdi üstteki gibi kodumuzu yazacağız. Oyuncumuza geliyoruz. Düşüyor bölümünü seçiyoruz. Ters koşul diyoruz. Yani ters olduğu zaman da düşmez şeklinde manası geliyor. Yani çarptığını anlıyoruz yine burada. Çarpışma içinde olduğu için düşmeden çarptığını anlamış oluyoruz. Tabi bu durumda bir değişken kullanmamız gerekiyor. Bu esnada sineğimizin düşmemesi gerekiyor. O koşulu eklememiz gerekiyor. Koşulu ekle diyoruz. Buradan sineğimizi seçiyoruz. Daha sonra değişkenlere geliyoruz. Daha sonra da düşme bölümünü seçiyoruz. Yanlış diyoruz. Tamam diyoruz. Böyle bir durumda da oyuncumuzun ölmesi gerekiyor. Daha sonra da eylem ekle diyoruz. Oyuncumuza geliyoruz. Değişkenler bölümüne geliyoruz. Daha sonra da oyuncumuzun ölü olması gerekiyor. Doğru diyoruz. Tamam diyoruz. Burada bulunan kodumuzu daha önce yazmıştık. Bu kod sayesinde oyuncumuzun checkpoint noktasında çıkmasını istiyorduk. Oyuncumuza girersek eğer, bakın burada aynı kodu kullandık. Oyuncumuz eğer ölüyse, ölü olduğu doğruysa o zaman buradaki kod çalışıyordu. Daha sonra buradan da send player dediğimiz checkpoint noktasına gitmesini istemiştik. O kod sayesinde artık tekrar kontrol noktasına, checkpoint noktasına oyuncumuz gidecektir. Şimdi bunu deneyelim. Tabi burada checkpoint noktasını kapatmışız, gizlemişiz. Buradan tekrar açalım. Background bölümüne geliyoruz. Şu kısmı siliyorum. Tekrar ön izlemeye bakalım. Şimdi kontrol noktasını açıyorum. Üzerine zıplamadan, bakın dikkat ederseniz çarptığım zaman hemen kontrol noktasına geri gidiyorum. Daha iyi görünmesi için bir tane daha sinek ekleyelim ekranımıza. Evet, şu an tekrar sürekli ölüyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tekrar aynı noktaya geliyor.
Biraz daha yüksek yapmışız. Evet. Şu an sineğimiz rahat bir şekilde çalışıyor. Yalnız burada sineğin kanatlarına değdiğimiz zaman da hemen kontrol noktasına geri gidiyoruz. Bunu şu şekilde düzeltebiliriz. Sineğimize çift tıklayalım. Daha sonra da çarpışma maskesini düzenle diyelim. Buradan biraz büyütelim. Daha sonra da çarpışma maskesi kullanalım. Bunu hemen küçültelim. Sadece karakterin şu kısmına gelsin. Böylelikle daha güzel bir görüntü olur. Kanatlara değdiği zaman da artık sıkıntı çekmemiş oluruz. Buradan kapat diyoruz. Daha sonra uygula diyoruz. Şimdi tekrar ön izlemeye bakalım. Benim alçaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.